Ha tamam, bunu izlememişiz bak.
Toki'de
Tamam, bunu izlememişiz. Yani bütün vuruşu başa koymuş, niye izliyoruz ki? <laughs>
Bitti.
Bitti. <laughs> Videoda olsa daha heyecanlı olurmuş.
Biri de motorla uça uça geliyor.
Oy.
Oy, bir de bu yamuk silahla.
Muhsin Allah korusun ya. Muhsin saçma bir silah.
Bir çevir. Bir çevirebilirsem dedim. Bir çevirebilirsem dedim. Fena çevirdim. Gir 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 gir.
Yani normale göre iyi vuruş.
Bile tepki veremedi. Bak karakter bile tepki veremedi.
Biri hala elektrikli, ben anlamadım.
O benim. Açıklalar kanka, gir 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 gir.
Oy, onu vursa öyle. Oy.
Hayır, fight'ta vurmazsın ya. Tamam.
Ondan mı vurdu?
Oy.
Birini daha vur.
Geliyor de.
Geliyor mu? Gidiyor herhalde ya. Ha, geliyormuş lan. Adam koşuyor yolda.
Headshot yerse güzel olur.
Çocuk düştü.
Oy.
Adam havada headshot dedi.
Havada motorla bir de. Helal olsun.
Çocuğun var ya, çocuk.
Adam havada headshot dedi oğlum.
Covid oldu.
Al işte. Üf.
Araba var. Araba var.
Araba var ya. Fight abi. Buradan. Buradan bir baygın alıp gideriz.
Alırız ya.
Çıktı.
Oy.
Oo, bir gördünüz mü?
Bu harbiden çok iyi.
Ama Bala vurmuş gibi.
Biraz da şans ama ya. Aynen bala vurdu zaten. <laughs> Denese vuramaz ki.
Yani
50 kere denesin. Şans ama çok iyi vuruşlar.
Sis attı. Çok açık gösteriyorum şu an ben bu herife. Bunların lootuna bakalım, AVM olabilir. Aracı al.
Ha. Adamı görmüyor ya, tahminen sıkıyor bak. Mesela köşede olabilir diye düşünüyor. Harbiden köşede. Bak mesela şu şeyin köşesi var ya, evin köşesi.
Aynen.
Bak tahminen oraya bakıyor. Kafasına göre kaldırıyor. Headshot. İyi tahmin etmiş bu arada.
Bazı zamanlar çok işe yarıyor bu tahmin. Cidden.
Tahminler işe yarıyor ya. Çok işe yarıyor.
Oğlum yemin ediyorum ama kalpten böyle hissederek vurdum ya.
Nerede bu en son tarayan?
Vuruyor abi. Şu an ben gördüm adamı ama sıkmadım.
Bak geldi köprüden iki kişi. Size doğru geliyor. Oy. Oy.
Uy. Lan bu ne?
O Muhsin'le vurması ayrı yetenek ya.
Hocam biraz daha yaklaşalım. Bunlar çok tehlikeli bir takım olabilirler.
Kar 98 olsa anlarım da.
Kamyonun arkasında çok Aha, aa, birisi geliyor, gel.
Muhsin de zor ya.
Gel gel, onlara bırakmayacağım kendini, gel. Gel şöyle açıdan vurursam yapma. Yapma. Allah çok tehlikeli bir kildi. Lan nasıl gördüm yine delinden, buradan sıkıyorlar bak.
Tamam o gitti. Ya şu kili çok kötü kaptırdım dostlar ya. Allah aşkına kim kimle fightlıyor burada?
Kimle?
Bekle.
Nerede lan burası mı?
Oy! Çıkış şeyini hesapladım. Ben oraya oynamalıyım ya.
Şey değil.
Geleyim bine bir diye bir isim herhalde.
Adam bize bakıyor abi.
Oy! Kaka quick! Quick attı böyle.
Baksana çok inceden yakalıyor bir de.
Adam bize bakıyor.
Bak bak bak.
Oy!
Çok inceden yakalıyor.
Kaka quick! Quick attı böyle bir. Lan kafa at. Bunun üzerine kafa atıyoruz. Bak bu sen bu vuruşu görsen var ya arabada quick attım diyorum bak. Ay ay ay. Evet her zaman yaptığım şey arkadaşlar.
Tamam tamam.
Lan yok adam uçurma hilesi var. Toros uçuruyor şuraya.
Hani? Hani? Hani oğlum?
Şuraya bak. Bak 240 140 140.
Ana! Oha! Ozan havadakini vurdun. Ozan havadakini vurdun.
Gel gidelim bunlara, gel gel.
Ozan havadakini mi vurdun?
Kanka birine vurdum da.
Yerde bir tane patlattım.
Vuruşu görmedik.
Öbürü şurada. Öbürü şurada. Tam işaretimde. Biri de motorla uça uça geliyor. Oy!
Motorluyor muydu bu?
Evet.
Yalan.
Yalnız benim sola acil oynamam lazım. Emin olamadım. Yakala!
Okay.
Kardeşim sen iyisin. Canıma bakar mısınız ya?
Abi çalamadım. Oh! Havada headshot yedi.
Bakıyorum scope.
Havada headshot yedi.
Stop what you're making. Everybody here knows.
Gördüm seni de. Oy! Oy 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 oy. Let's go, let's go, let's go. Bastık abi, bastık abi, bastık abi, bastık.
Derken araç var orada. Araç var palyonçoda. Arkadaşlar bu vuruş benden size gelsin. Yedi bir tane. Aa, hasar yazmadı.
Normal mi lan? Onu düzgün herkes yapar. İki tane yan yana hangisine derse.
Ya var da öylesine.
Oo, bu iyi. Bu iyi.
Oha, vurdum adamı.
Soldaki adam vuruyor bir de, kafası gözüken değil.
Araca mı?
He?
Araça mı?
Araçta.
Ay! <laughs> Güzel vuruş bu arada, refleks falan. Bak şöyle söyleyeyim, bize basit geliyor bak, böyle çok basit vuruyormuş gibi geliyor ama bunu yapamazsınız yani ya. Bak bir de dönüp yapıyor ya.
Vuruyor aynen.
Yani bize basit geliyor ya. Bak bana da mesela basit geliyor ama oyuna girince bunu yapamazsın.
Ama yapmışlığım vardır gibi ama.
Bu arada da yani. Vardır ya. Güzel vuruşlar ya, bayağı iyi vuruşlar. Oy. Ama body shot ya. Headshot olsa güzel vuruşlar da body shot ne bileyim görünce bir morali bozuluyor. Ama yani o aradan da yakalaması güzel yani. Headshot ise süper olacak.
Hayır ya, nasıl olabilir ya? Biriniz de tek yiyin ya. Olmadı. Vurdum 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 vurdum. Vurdum vurdum.
Peki bizim böyle denememiz yok mu?
Allah tamam, çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi.
Ya gir gir gir.
Gel,
Biz bunu denemeyelim mi Hakan?
Gel şimdi deneyelim.
Video bitsin, video bitsin, bu şey bu uçurabiliyor mu o şeyi?
Evet.
Evet, tamam.
Gel gel gel, vurdum.
Ben arkaya geçip deneyelim.
Vurdum be.
Ama AM bulmamız lazım. Bir bitsin bu video, biz deneyelim.
Ya abi ya da M24 gel aşağıda.
Zor olacağını sanmıyorum ama ya. Yapılır herhalde. Bir deneme yaparız. AM'de kötü değiliz, iyiyiz. Güzel. Güzel bir kapanış. Oy, 29 kill.
Kanka M24'ü falan gördün mü?
<laughs> Ses takıma açık, adama konuşuyor. Acaba takım arkadaşına mı konuşuyordu?
Aa yine smoke. Hacker hacker. Hayır hacker. Sen bildirilirsin. Yapma.
Uy.
17. Büyük bir yer.
Zıplama olaycı.
Ya headshot gitmesi güzel gösteriyor ya gerçekten.
Ne yaptın oğlum sen? Kendine gel.
Bakarım.
Bunu sen her gün yaptığını düşün. Böyle bir tepki verme.
Aynen aynen.
Gel.
Tamam.
Sanki her zaman böyle oynuyorsun.
Sanki her zaman.
Aynen.
Buradan paylaşan bütün şeye selamlar da arkadaşlar hep yapıyoruz.
Not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucker.
Gel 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 gel. 360 geliyor gel.
Güzel ama headshot gitmesi lazım ya.
Şansa bak.
Yunus hatırlıyor musun?
Neyi?
İnan oğlum bir şey diyeyim mi? Ben yapıyorum bu sporu kardeşim.
Aynen oradan alışkanlık geliyor zaten.
Musab, iyi misin kardeşim?
Abi sesini çıkarma, adam çok tehlikeli.
Adam atıyor ha.
Allah.
Abi sprey atıyor, bu atıyor.
Durun şimdi bak, şimdi müdahale ediyorum arkadaşlar olaya. Tamam mı? Oldu mu?
Solda adam var 300 evlerde. Dur bakayım şurada bebeğim.
Sağ aldım seni.
Ama sanki mermi tepeye değiyor.
Dur lan dur.
Oy! Oy! Buradayız.
Gördüm sağda tepemizde iki kişi. En tepe. Tepe tepe hatta.
Gördüm, gördüm.
bak. Tepe tepe Kullanabiliriz buradan bak o adamları. Bak şimdi.
Sabit dursun. 3, 2, 1. Tamam artık bir daha göstermez.
Aa gösteriyor.
Oy!
Headshot güzel ya. Bak ben bir şey izleteceğim.
Oğlum benim ölmem lazım ya.
Bir vuruş.
Gameplay çeksem var ya şu hareketle ölmüştüm biliyor musunuz? <laughs> Ya sen az önce denk geldin bana. Ya sen...
Be kidding, think you're gonna hit it, but you just don't get.
Oy! Oy! Hey!
Sağ var, sağ var.
Oy!
All these opinions and all these positions, they come in.
Bak arıyordu bu ya.
Geliyorum.
Oğlum alt kattaymış o. Nerede bu?
Vurdum işte.
Ben adamı arıyorum. Abartacak bir şey.
Düşman önümüzde.
Kanka sağda adam var.
Ay!
Canı birdi ya.
Ha Yunus. Abi mikrofonu kapalı ha.
Ciddi misin?
Ha.
Ha boşuna mı kapı konuşuyorsun?
200 IQ, 200 IQ hareket yaptım şu an.
Nasıl Açtım arkadaşlar, açtım.